Tanzanya'dan tüm Türkiye'ye tekrardan selam olsun. Emri Bil Maruf Derneği Afrika Su Kuyusu kampanyası kapsamında Filistin Şehitleri Su Kuyusu'nu birazdan açacağız. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Emri Bil Maruf Derneği olarak Filistin Su Kuyusu hayratımızı gururla açacağız inşallah. Rabbim sizlerden razı olsun. Allah hayırlarınızı kabul eylesin.
Nimesimama hapa kutoa shukrani kwa Turuki. Asante sana Turuki.
Tanzanya'nın Mafulu köyünden Emri Bil Maruf Derneği olarak tüm Türkiye'ye selam olsun. Esselamu Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim diyerek Emri Bil Maruf Derneği Afrika Su Kuyusu kampanyası kapsamında Doğu Türkistan Su Kuyusu hayratımızı açacağız.
Kwa kutuletea kisima.
Türkiye'ye bu suyu buraya getirdiği için tüm Türk halkına teşekkür ediyoruz. Esselamu Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Tanzanya'dan Emri Bil Maruf Derneği olarak tüm Türkiye'ye selam ve sevgiler olsun. Esselamu Aleyküm. Emri Bil Maruf Derneği olarak siz kıymetli hayırseverlerimizin emanetlerini emanet sahiplerine iletmeye devam ediyoruz. Bugün de emanetlerin en güzeli, emanetlerin en kıymetlisi Kur'an-ı Kerim hediyelerimizi kıymetli talebelerimizle buluşturacağız inşallah.
اللهم سهل لنا مما نريد ونجينا من كل ما نخاف بفضلك يا لطيف. الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Tena! Tena!